620 dakika kaç saat kaç dakikadır diyor. Bunu yaparken ne yapacağım? Önce saate çevireceğim. Bir saat kaç dakikaydı? Hemen şuraya not olarak yazıyorum. 1 saat 60 dakikaydı. Hop, bu elimde dursun. 620 dakikanın içinde kaç tane 60 dakika var? Yani kaç tane saat var? Onu bulmaya çalışıyorum. 62'nin içinde 60 bir kere var. Çıkardım 20. Burası bölünmediği için aşağıya indirdim. Burası kaç oldu? 10 oldu. Buradaki bulduğum yer ne? Saat. Buradaki kalan kısım ne? Bu neydi? Dakikaydı. O zaman kalan kısmında ne olur? Dakika olur. O zaman hop gittim yerleştirdim. Saat yerine kaç yazıyorum? 10 saat. Dakika yerine kaç yazıyorum? 20 dakika. Çok basitmiş. O zaman yeni sorumu yolladım. Geldi yeni sorum. 380 saat kaç gün kaç saattir diyor. Öncelikle şunu bilmem lazım. Saatten güne geçeceğim için bir saatin kaç gün ya da bir günün kaç saat olduğunu düşünmem lazım. Şimdi bir saat kaç gündür? Öyle bir şey var mı? Yok. Yanlış düşünmüş oluyorum. Ama bir gün kaç saattir? 24 saattir. Okey, doğru yoldayım. Bir gün 24 saattir. Bu cebimde dursun. 380 saatin içinde kaç tane 24 saat var onu bulmuş olacağım. 380 içinde 24 kaç kere var? 38'in içinde 24 bir kere 24 çıkardım 4 14. 14'ün içinde 24 olmadığı için fıt fıt indirdim. 140'ın içinde 24'ü arıyorum. 5 kere versek yeter mi? Bir deneyelim bakalım. 5 kere verdim. 5 kere 4 20. Elde var 2. 5 kere 2 10. 2 de elde vardı. 12 çıkardım 20. Okey, tam doğru vermişiz. Burası benim neyim oluyor? Günüm oluyor. Yani 15 gün. Kalan yer benim neyim olur? Saatim olur. Hobidik gittim yerine yazdım. 380 saat kaç güne eşitmiş? 15 güne eşitmiş. Ama bir de içinden ponçik ponçik saatler kalmış. O da kaç saatmiş? 20 saatmiş.